El-Gafur, marifeti çok. Allahü Teala'nın marifeti çoktur. Marifet Allah'ın yaralmasıdır. İsmi şerifteki çokluk manası itibariyle bir kulun kusuru ne kadar büyük ve çok da olsa yine saklar. Meydana koyup da sahibini rezil ve rüsva etmez demek olur. Bu mana Gaffar ismi şerifinde dahi geniştir. Aynı maddeden biri de Gafr ismi şerifinde vardır ve bu üç ismi şerif arasında manaca böyle bir fark da beyan edilmiştir. Gafir, umumiyet itibariyle kötü ve yüz kızartıcı sözler ve işleri örten demektir. Bu sayede insanlar birbirini seviyor, emniyet ve itimar ediyor, öyle ya. Benim gizli kabahatlerim, iğrenç düşüncelerim aşikar olsa, Cenab-ı Hak onları örtmeyip de meydana koysa, herkes benden selamı kelamı keser ve kaçardı. Senin de böyle, bütün insanlarda da böyle. Şu halde gafir hükmü olmasaydı insan topluluğu diye ortada bir cemiyet bulunmazdı. Gafir ismi şerifinde çirkinliklerimizi melekut aleminden de saklamak vardır. Melekut alemi, ruhaniler, melekler ve diğer göze görünmeyen nurani ve ecsam-ı latife sınıfı demektir. Melekut, nasut karşılığıdır. Nasut, maddi cisim taşıyan insanlık ve dünya alemidir. Dünya aleminde herkes birbirine saygı gösteriyorsa bu hal Allahü Teala'nın kusurlarımızı sakladığı içindir. Fakat nasut aleminin göremediğini melekut alemi görür. Melekut aleminin sefer ettiğimizde onlardan da aynı hürmet ve riayeti görmek için kusur ve kabahatlerimizin onların nazarında kapalı kalması lazımdır. İşte melekut sakinlerine karşı kusurlarımızı örtmesi itibariyle Allahü Teala gafurdur. Sonra insanın gizli kalmış kabahat ve kusurlarından dolayı başkalarına karşı hicap duymazsa da kendi nefsine karşı mahcuptur. Herkes kendi iç aleminde, vicdanında yaptığı kötülüklerden müteessir ve müteezzidir. İnsanı bu ezadan kurtarmak için kabahatlerini kendi nazarında örtmek, yani kabahat sahibine kabahatlerini bütününü unutturmak lütfu vardır. İşte bu itibariyle Allah gaffardır. Allah'ım ne büyüksün ne kerimsin. Sevgili dinleyici, içimizi gıcıklayan nefsani ve şeytani arzuların bir düziye tehakkümü bir taraftan nefsiyatımıza karşı, bir taraftan da çok defa ayağımızı kaydırır. Bizi günahkar eder. Bu yüzden Allah'ın marifetine ihtiyacımız hiçbir zaman kesilmez. Allah'ın marifeti ise boldur. Hiçbir isteyici bundan boş dönmez. Yalnız mühim olan cihet, yaptığımız kötü işlerden dolayı yürekten bir nedamet acısı duymak ve bu acının tazikiyleydir. Ya Rab, marifetini dilerim diyebilmektir.
Eş-Şekûr, kendi rızası için yapılan iyi işleri daha ziyadesiyle karşılayan. Şükür, iyiliği iyilikle karşılamak demektir. Şükür, Allahü Teala'ya karşı kulun yapması gereken bir vazifedir. Çünkü Allah onu yaratmış ve sayısız nimetlere müstahak kılmıştır. Ve bu nimetlere karşı kullarını şükran veya küfran yollarından herhangi birini seçmek üzere serbest bırakmıştır. Kul şükretmek için Allah'a sığınırsa Allah onun şükrünü karşılıksız bırakmaz. Kul serbestliğini şükür yolunda kullanır. Elindeki nimetleri Allah'ın razı olabileceği bir surette sarf ederse Allah onun bu şükrünü karşılıksız bırakmaz. İyiliğe daha geniş iyiliklerle karşılayarak nimetini arttırır. İyiliklerin çoğalmasına meydan verir. Çünkü Allahü Teala şekurdur. Nimeti esasen kendisinin olduğu halde şükreden kullarına mahzı lütfundan nimetlerini arttırarak şükür muamelesi yapar. Şükran yolunu tutanların alametleri ve akıbetleri. Kendilerine gelmiş olan nimetleri sebeplerden, vasıtalardan değil, ancak Allah'tan olduğunu itiraf ederler. Çünkü onlar hediyeyi getiren uşaklara değil, gönderen efendiye bakarlar. Gönüllerden inanmışlardır ki nimeti yaratan, kısmet eden, gönderen, onunla meşgul olacak kuvvetleri, sebepleri veren, tertip eden ancak Allah'tır. O halde teşekkür edilmeye layık olan da O'dur. Şükran yolunu tutanlar, vücutlarının her uzvunu ne iş için yaratılmışsa ancak o işlerde çalıştırırlar. Mesela neslin tesellül ve devamı için ihsan edilmiş bir uzvu, neslin kuruması için yaratılmışsa ancak o iş için çalıştırırlar. Allah bilgisi kazanmak için bahşedilmiş akıl ve zeka nurunu mesvedetler tervici ve haklarını iptal için kullanmazlar. Allah'ın verdiği her nimetin kıymetini bilir ve o nimetten kendi heveslerine göre değil, Allah'ın iradesine ve rızasına göre faydalanırlar. Allahü Teala şekür olduğu için verdiği nimeti kötüye kullanmayan bu sadakatli kullarını sever. Sevdiği için onlara yardım eder. İşlerine de muvaffak kılar. Nimetlerini de arttırır. Çünkü şükrü yerine getirilen nimetleri arttıracağına dair Allah'ın kati bir vaadi vardır. Küfran yolunu tutanların alametleri ve akıbetleri. Bunlar da gelmiş olan nimetleri örterler. O nimetlere dair ağızlarından bir kelime olsun işitilmez. Halleriyle, tavırlarıyla güya kendilerine böyle bir nimet verilmemiş gibi davranırlar. Hak yolunda bir para sarf etmezler. Fakat şeytan yoluna hiç gözünü kırpmadan binlerce lira dökerler.
Böylelerine kafir nimet denir. Nankör demektir. Allah'ın verdiği nimetlere karşı bu surette nankörlük edenleri sevmez. Sevmediği için onları himaye etmez. Kendi nefisleriyle, arzularıyla baş başa bırakıverir. Onlar da heva ve heveslerine kapılır. Bütün nimetleri o uğurda çürütürler. Zarardan zarara, felaketten felakete uğrarlar. Eğer bu zarar ve felaketlerden akıllanmazlarsa kapıldıkları bu heva ve heves cereyanları onları nihayet ebedi helak ve hüsrana sürükler ve bitirir. Böyle bir akıbetten Allah'a sığınırız. Kula gereken şey, sıhhatini korumak, mevkisini güçlendirmek için Allahü Teala'ya şükretmesini bilmek ve elinden geldiği kadar bunu yerine getirmektir. Sermayesinin tükenmemesini, bilakis çoğalmasını isteyen ticarethane sahipleriyle müessesenin yıkılmamasını, bilakis uzun ömürlü olmasını isteyen fabrikatörlerin dikkat ve nazarını çekerim. Bu işin hakiki sigortası budur. El-Ali, pek yüksek. Allahü Teala bütün kainatın üstündedir. Fakat bu yükseklik cisimlerin yüksekliği gibi yukarıdakilerine daha yakın, aşağıdakilerine daha uzak manasında değildir. Allahü Teala kainatın her noktasında her zerreye aynı nispette yakındır ve bu nispet hiç değişmez. Her insana şah damarından daha yakındır. Allahü Teala'nın zatı cisimlerin zatına benzemediği gibi yakınlığı, uzaklığı da cisimlerin birbirine olan yakınlığına, uzaklığına benzemez. Yüksekliğin gerçek manası şudur. 1. Allah'tan daha üstün bir varlık düşünülmesi imkansızdır. 2. Bir benzeri veya ortağı veya yardımcısı veya mabeyincisi olmaktan münezzehtir. 3. Sanına yaraşmayan her şeyden uzaktır. 4. Kudrete, bilgide, hükümde, iradede ve diğer bütün kemal sıfatlarında üstündür. Şu halde El-Ali her şey kendinin dununda, emrinde ve hükmü altında olan Zat-ı Ecevi Ala demektir. Kabe-i Muazzama'ya Allah'ın evi deniliyor. Bunun manası nedir? Kabe-i Muazzeme'ye ve mabetlere Allah'ın evi denilmesinde buralara Allah'ın ikametgahıdır demek değildir. Bu izafet, tebcil ve teşri içindir. İzah edelim. Şahıslara mahsus meskenler vardır ve her mesken sahiplerine nispet olunur da filancanın evi, filancanın dükkanı denir. Neden? Çünkü bir mesken veya dükkan kime ait bulunuyorsa menfaati yalnız ona aittir. Fakat Kabe'ye ve camilere Allah'ın evi denir. Bundan maksat Allah'a bir mesken isnat etmek değildir. Belki Kabe'nin veya mabedin içine hiçbir şahıs ihtisası olmayıp ammenin menfaati için yapılmamış olduğunu ve bundan dolayı ehemmiyetin büyüklüğünü anlatmak içindir. Nitekim amme hakkında Allah hakkı denir.
Çünkü bu hakkın faydası umuma şamildir. Bir ferde, bir şahsa mahsus değildir. Allah hakkını yerine getiren bütün insanların menfaatine riayet etmiş olur. Onu ihmal eden de insanları zararlandırmış olur. Bir kimse bir meskene tecavüz ederse yalnız o mesken sahibini mutazzir eder. Halbuki bir camiye tecavüz eden bir ferde değil, cemaate tecavüz etmiş olur. Kula gereken şey, Allahü Teala şanına yarışmayan itikatlerinden fikrini kurtarmak ve Allah'ın mahlukatına haksızlık etmekten sakınmaktır. Birçok cahil Allahü Teala'yı insan suretinde bir cisim ve birçok ruhtan müteşekkil ve insan gibi infiale maruz sanıyorlar. Dünya hükümdarları gibi kainatın en yüksek bir yerinde kendine mahsus bir sarayda bulunduğunu ve oradan bir takım vekiller vasıtasıyla kainatı idare ettiğini itikad ediyorlar. Bütün bunlar benzerleri uluhiyet şanına yaraşmayan eksikliklerdir. Allahü Teala hiçbir vekile muhtaç olmadığı gibi zamandan mekandan münezzehtir. Zamanlar onu sınırlamaz, mekanlar onu kaplayamaz, zaman ve mekan onu nasıl ihtiva edebilir ki? Zamanı da mekan da yaratan odur. Onlar yokken Allah vardı.